Hepinize merhaba arkadaşlar. Tam T Y T ve M S Ü tarzı bir soruyla karşınızdayım. Soruyu okuyalım. Aynı anda aynı noktadan hareket eden iki araç aynı hedefe doğru ilerliyor. Şimdi görselleştirelim arkadaşlar. İki tane araba çizeyim ben. Şöyle hızlıca hemen. Şimdi aynı anda aynı noktadan başlıyor bu iki araç ve aynı noktaya gidiyor. Gittikleri noktada şöyle bir yer olsun. Ne demiş bakalım. Hedefe önce varan araç duruyor ve diğer aracın gelmesini bekliyor. Bu iki aracın hedefe olan uzaklıkları toplamını zamana bağlı değişimi gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Yani şu. Şimdi yolu da çizelim arkadaşlar. Şöyle he, tamam. Şimdi uzaklıklar toplamı bakın belli bir üç saat üç saate kadar hep aynı eğimle giderken üç ile dördüncü saat arasında farklılaşmış. Şimdi bu farklılaşmanın sebebi arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Hızlı olan araç artık varıyor buraya. Yavaş olan da hala bu mesafede almaya devam ediyor. Bu arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. İkisinin toplam aradaki mesafe mesela üç yüz altmış diyelim. Mesela, mesela demeyeyim de üç yüz altmışı yedi yüz yirmi ikiye bölersek üç yüz altmış olacak. Yani bunların her biri üç yüz altmış metre yol alacağından dolayı aradaki mesafe üç yüz altmıştır. Şimdi bunu anladık değil mi? Bir daha söyleyeyim. yedi yüz yirmi metre yol ikiye böleceğiz. Çünkü iki araç gidiyor, mesafe üç yüz altmış. Sonra şimdi üç saatte bir araç bitirmiş yüz yirmi kilometreyi değil mi? Çünkü farklılaşmış bakın eğimi. Bunda arkadaşlar hızlı olan aracın hızının bize farklı renkle yapayım yüz yirmi olduğunu söylemiş aslında. Şimdi yavaş olan dört saatte aldığına göre üç yüz altmış bölü dörtten de yavaş olan da aslında bize doksan demiş. A değerini artık bulmak çok kolaylaşacak. Neden? Çünkü A değeri arkadaşlar şöyle bulacağız. üç saatte yedi yüz yirmi ya. üç saatte ikisi de ne gidecek? Bu yüz yirmi çarpı üçten üç yüz altmış gidecek zaten. Bitirecek yolu. E, doksanla da üç çarpalım. Çünkü üç saatte bu da iki yüz yetmiş metre gidecek. Toplayalım. altı yüz otuz metre. Yani arkadaşlar toplam altı yüz otuz metre yol aldığında yedi yüz yirmiden çıkarttığımızda cevabın doksan olduğunu görebiliriz. Hatta şöyle de yapabilirdik direkt. Bu bir saatte doksan metre alacağı için doksan da olabilirdi. Cevap Adana. Çok kaliteli bir soru arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu soruların devamı gelecek. Oynatma listemizden de ulaşabilirsiniz.